Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu sefer çok farklı bir video ile beraberiz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte benim çocukluğumdaki olan bir film seyrettireceğim. Ben de izleyeceğim, siz de izleyin. Bugün çocukluğumda benim Caillou vardı. Size onu seyrettireceğim.
Hikaye zamanı çocuklar.
Hadi bakalım.
Caillou bugün ne yaptı? Bugünkü Caillou kurabiye yapıyor.
Sesini açalım.
Her şey Caillou 3 yaşındayken başladı.
Hadi bakalım.
Caillou, sessizce oynasan iyi olacak. Rosie biraz uyumaya çalışıyor. Caillou!
Ama ben oynamak istiyorum.
Hala oynayabilirsin. Sadece biraz sessiz ol.
Siz de şöyle bir beğeni butonuna beni unutmayın.
Oynamanın gürültülü oynamak kadar eğlenceli olmadığını düşünüyordu. Caillou, senden sessizce oynamanı istedim.
Kurabiye, kurabiye istiyorum. Ben açım.
O yüzden Caillou mutfağa gitti.
Hadi bakalım. Bunu sonuna kadar seyrettirmeyeceğim.
Aa!
Hadi bakalım. Daha ortada kalıyor.
Caillou ballı kurabiye yapmaya karar verdi. O yüzden Caillou'nun çalışması gerekiyordu. Bir sürü ballı kurabiye. İri olanlar, düz olanlar, ince olanlar, yuvarlak olanlar. Caillou, ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kurabiye yapıyorum anne.
Şu yaptığın karmaşıklığa bak. Temizliğe yardım etmek ister misin?
Evet anne, sen de ver.
Mutfağın temiz ve düzenli olduğundan emin olmalıyız. Şimdi bu pisliği nereye koyabilirim?
Buldum.
<laughs>
Hı.
Böyle en sevdiğim yardımcı.
Evet, biraz daha geçtim gençler.
Caillou.
Kayu çok gururluydu. Annesinin kurabiye yapmasına yardım ediyordu.
Anne. Ortalığı dağıttın.
<laughs> Haklısın. Anne de ortalığı dağıtıyor.
Baba, baba, kurabiyeleri
Vallahi ilk defa sizlerle böyle bir video yapmak istedim.
Kurabiyeleri kim yaptı?
Ben yaptım. Annem de yardım etti. Anne, baba, bakın.
Ne yapıyorsun Kayu?
Büyük bir karmaşa.
Büyük bir karmaşa.
Hadi bakalım çocuklar, Kayu hikayeleri zamanı.
Hadi bakalım. Şimdi arada şeyler çıkabilir, kusura bakmayın.
Adı ne anneanne?
Kayu artık korkmuyor. Her şey Kayu 3 yaşındayken başladı. Bay Hinkle yan evde oturuyordu. Birçok çocuk o eski ve korkunç evde hayalet olduğunu söylüyorlardı. Bay Hinkle'ın evi gerçekten de korkunç görünüyordu. Ve Bay Hinkle da öyle. Neden Kayu? Mesele ne?
Bay Hinkle. O çok korkunç.
Bunu niye söylüyorsun?
Bay Hinkle çok korkunç. Ah, beni yakalamak istiyor.
Birincisi orada değil. İkincisi ben onu çok iyi tanırım. O çok iyi biridir canım.
Arkadaşıma merhaba.
Anne!
Zavallı Bay Hinkle buraya Kayu'yu korkuttuğu için özür dilemeye gelmişti. Korkma canım. Bay Hinkle buraya seni korkuttuğu için üzgün olduğunu söylemeye geldi. Gerçekten çok iyi bir adam.
Ben onu sevmiyorum anne.
Bence sen Bay Hinkle'dan korkuyorsun çünkü onu tanımıyorsun.
Merhaba, gelebilir miyim?
Merhaba, içeri gelin. Kayu, Bay Hinkle seninle. Kayu?
Ama Kayu nereye gitti acaba?
Bilmiyorum.
Lan maç oynayacak.
Bir dakika önce buradaydı.
Oh, zavallı. Bence saklambaç oynamak istemiştir. Ben saklambaca bayılırım. Hazır mısın Kayu? Biz geliyoruz. Tamam şimdi.
Acaba nerede olabilir? Kayu, neredesin?
Şşş, Wilbur bizi duyacaklar.
Bence Kayu aşağıda saklanıyor.
Yaklaşıyoruz. Acaba burada mı merak ediyorum. Aa, göremiyorum onu.
Aa, hayır, burada değil. Hadi başka bir odaya bakalım.
Kaybolmayabileceği sadece bir oda kaldı. Sanırım yaklaşıyorum. Daha da yaklaşıyorum.
Kayu Bay Hinkle'dan korktuğunu unutmuştu.
Aha.
Siz ikinizin arkadaş olduğunuzu gördüğüme çok sevindim.
Bir daha oynamak istiyorum ben.
Bunu ben de çok isterim Kayu. Ama bu sefer ben saklanacağım, sen arayacaksın.
Sizi sevdim Bay Hinkle.
Hadi bakalım. Biraz daha geçsin.
Ama bu yemek zamanı Caillou.
Evet, biraz daha geçsin. Çok kısa oldu şimdi.
Ama bu yemek zamanı hakkında bir hikaye ve sebzelerini yemenle alakalı. Kayu daha 3 yaşındayken sebzelerini yemeyi pek sevmezdi. Bundan hiç hoşlanmazdı. Kayu, sebzelerini ye canım. Büyük baban gelip seni parka götürecek.
Ama eğer sebzelerini bitirmezsen parka gidemezsin canım.
Sebzelerden hoşlanmıyorum. Çikolatalı kurabiye istiyorum ben.
Kurabiyeler tatlı niyetine yenir Kayu.
Buldum.
Sebzelerini bitirdikten sonra bir tane kurabiye yiyebilirsin.
Hı.
Ben sebzelere bayılıyorum.
Benim sebzelerimi de yiyebilirsin baba.
Hayır olmaz. En azından sebzelerini yemeye çalış Kayu.
Büyük babam geldi.
Hadi Kayu, parka gitme zamanı.
Ben büyük babamla parka gidiyorum.
Akşam yemeğinden sonra da büyükanneyi görmeye gideceğiz. Bize akşam yemeği hazırlıyor.
Vay canına, bir tırtıl.
Tırtıllar yaprak yerler. Böylece kelebeğe dönüşmek için gerekli enerjiyi sağlarlar.
Kelebeğe mi dönüşürler?
Bu kuş ne yapıyor büyük baba?
Yiyecek kurtçuklar arıyor. Kurtçuklar onlara kış zamanı güneye uçabilmek için enerji sağlıyor.
Biraz daha gitsin. Ana videomuzun sonuna geldim.
Ve sincaplar da ceviz yerler. Bu onların hava çok soğuk olduğu zaman korunmalarını sağlar.
Buraya gel Sincap.
Eve geldik ve bir ayı kadar da açız.
Bunun nedeni bizim ayı olmamız.
Nohut ve havuç. Çok lezzetli. Ayılar kiraz yerler. Bu gece bu nohutlar ve havuçlar bizim kirazlarımız.
Ben bir ayıyım.
Au!
Gecenin ilerleyen saatlerinde anne ve babası Kayu'yu almak için geldiler. Evet, Kayu bugün nasıldı?
Ben bir ayıyım.
Pizza omlet birazdan hazır.
Ben de bir ayıyım ve ikimiz de tüm sebzelerimizi yedik.
Aa ayı.
Kirazlarımızı yedik büyük baba.
Aa ayı. <laughs>
Oluyor ki
Kurabiye zamanı.
Evet.
Video mu çekeceğim?
Yapıyorum ya.
Nasıl? Nerede? Hayır.
Hikaye zamanı çocuklar.
Hı.
Gördün mü?
Hayır.
Hiç ayı bulamadım.
Hayır.
Yayınlayacaksın.
Hayır. Rezil oldum.
Bakalım Kayu bugün ne yaptı? Bugünkü
Kardeşim video konuk oldu arkadaşlar.
Kayu tek başına.
Anne, anne. Meyve suyu alabilir miyim? Benimle oynamak ister misin anne?
Kayu, şu anda meşgulüm. 14, 15.
Sana yardım edeyim mi? 1, 2, 3, 4.
Kayu, bu çok zor.
Senin en çok sevdiğin kahvaltı ne?
Sana yardım edebilirim, yardım edebilirim.
Senin çok sevdiğin kahvaltı ne?
1, 2, 3, 4.
Ne?
Pizza omlet eşittir menemen.
Hayır, olamaz.
Senin en çok sevdiğin kahvaltı ne?
Kayu yapmaya bakar mısın?
Ne?
Menemen.
Yani?
Şu anda gerçekten yalnız bırakılmaya ihtiyacım var.
Yani menemen yapıyorum.
Ama pizza şey yapacaktın.
Bana 2 dakika daha babanı tanıyorum.
Pizza omlet eşittir menemen.
Gel de seninle oyna.
Yani pizza omlet zaten
Sonra Kayu
Ha.
menemen demek.
gerçekten çok
Ha, ben başka türlü anladım.
Ya ben niye geçiyorum şuradan gidiyorum? Allah Allah ya.
Geçme.
Babasının da çok meşgul olduğunu bilmiyordu.
Unutuyorum.
Baba, baba. Ha, bozulmuş mu?
Hayır, artık değil. Tamir ettim Kayu.
Aa, olamaz. Aa, hayır.
Tıpkı bir kardan adam gibi görünüyorsun baba. Bak, ben de bir kardan adamım. Bak baba.
Hayır. Şu anda temizlik yapmam gerekiyor ve yalnız kalmak istiyorum. Neden gidip büyük anneni bulmuyorsun canım?
Kayu büyük annesinin babasının çamaşır makinesiyle yaşadığı sorunları duymak isteyeceğinden emindi. İşte uslu bir kız ol Rosie. Gözlerini kapat tatlım. Asla uyumayacak sanmıştım. Ah, nihayet.
Büyük anne, büyük anne bana bak.
Ah,
Ben kardan adam oldum.
Kayu, Rosie uyuyor.
Babam çamaşır makinesini tamir ediyordu ve birden her tarafına baloncuklar yayıldı. Her yerde baloncuklar vardı büyük anne.
Kayu, lütfen sakin ol. Rosie'yi uyandıracaksın. Kayu, Rosie ile benim gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacımız var. Niçin bizimle birlikte oynamıyorsun?
Kolay gelsin gençler.
Değil mi? Benimle oynarsın değil mi? Aa, belki de annem saymayı bitirmiştir.
Üzgünüm Kayu ama şu an yalnız kalmam gerek.
Bunu ben yapıyorum değil mi abi? Hakan 40-42.
Benimle oynamak ister misin? Evet.
Kayu, aşağı gel tatlım. Atıştırma vakti geldi. Kayu kendi kendine o kadar eğleniyordu ki annesinin seslendiğini bile duymadı. Kayu, sen iyi misin canım?
Burada yalnız başına kaldığın için biraz endişelendik. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Sadece oynuyorum.
Cidden canlı yayınıma gelin.
Hikaye zamanı arkadaşlar. Bakalım Kayu bugün ne yapmış? Bugünkü hikayenin adı Kayu oyuncaklarını topluyor.
Bir an videomuzu bitirelim gençler. Kardeşim çok konuştu.
Kayu, neredesin tatlım? Pekala. Sanırım çikolatalı puding varken Kayu ortalardan kaybolmaz.
Hey, beni de bekleyin.
Şu dağınıklığa bir bak. Ben sana ne demiştim Kayu?
Oyuncaklarımı merdivende bırakmamalıyım anne.
Kayu'nun kendi de oyuncaklarını merdivende bırakmaması gerektiğini çok iyi biliyordu. Lütfen oyuncaklarını odana götür Kayu.
Dünyanın en iyi yemeği.
Çikolata pudingi.
Çikolata pudingine bayılırım anne.
Caillou, buraya gelir misin lütfen?
Bu önemliye benziyor. Bence dışarı gidip babanın ne istediğine bak.
Caillou, oyuncaklarını yolun ortasında bırakmaman konusunda sana ne demiştim?
Bırakmamam gerektiğini baba.
Çok doğru. Şimdi bütün onları toplamalıyız.
Çikolatalı pudingim ne olacak?
Çikolatalı pudingin bekleyebilir. Hadi bana yardım et.
Babası ona yardım edecek olsa da Caillou hala pek mutlu sayılmazdı.
Caillou, sana bir şey söylemek istiyorum.
Aa,
Caillou, oyuncaklarını toplaman gerekiyor. Daha sonra çikolatalı pudingini yiyebilirsin.
tamam baba.
Bütün oyuncakları topladığımızdan emin misin?
Eminim baba. Bak.
O zaman çikolatalı puding zamanı.
Evet, çikolatalı puding.
Olamaz. Sanırım buna bir bakman gerekiyor.
Çok iyi bir düşünce.
Caillou, sen de biliyorsun ki çok fazla oyuncağın var ve çok yer kaplıyorlar canım.
Biliyorum anne.
Ve artık oynamadığın bir sürü eski oyuncağın da var, değil mi? Ne yapmamız gerekiyor?
Birazdan bitirelim videomuzu.
Bir yerden Rozi'ye verebilirsin.
Ona bir oyuncak verebilirim. Belki daha sonra başka da veririm.
Yok da bakmak istiyorum.
Sana gereken şey oyuncaklarını koyabileceğin büyük bir kutu yapmama yardım eder misin?
Gel bak.
Vay canına, evet. Çikolatalı pudingi bitirmez.
Oh,
<laughs>
Bu ne demek?
İşte, sanırım bu işe
Pizza olmuş.
He.
yarar.
Teşekkür ederim baba.
Ama pizza olmayı değişiktir menemen.
Belki sığacaklar.
Yani menemen gibi bir şey.
Ha. İşte bunu nereden buldun?
Dolaptan.
Hikaye zamanı çocuklar.
Bunu da buldun.
Caillou acaba bugün ne yaptı?
Böyle.
Bugünkü hikayemizin adı Caillou araba kullanmayı öğreniyor.
Evet. Bence yeter. Bakalım. Yeter bence. Bence yeter. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Daha böyle sık sık içerikler kesin istiyorsanız kanalımızda beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Ve farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.